Hayırdır Karaca, bu saate kadar anda kalmışsın?
Seni sormalı. Zülküf'ü tahtından ettin, sen geçtin yerine.
Hiç ile şey olur. Şehmuz'un varken bana ne hacet?
Tabii ya Şehmuz. Daha dün bir, bugün iki. Ne bilsin Şehmuz derdini tasasını o dükkanın. Bir sıkıntın olursa Aziz'e dersin. Aranızdan su sızmayın nasılsa.
Ha sen geçen geceydiysen de o başka. Çocukluğu ana yurdudur insanın. Bugün birimizin başına bir şey gelse öbürü iki eli kanda olsa yetişir. Yoksa ne Aziz o Aziz, ne Zülküf o Zülküf, bilirsen işte. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin, yalan.
İşime gelen dediysen ha? Hakikat geç oldu ya. Aziz bekle beni biraz beraber gidelim dediydi. Bekleyin bari. Bu vakitte yalnız dolaşmama pek razı olmuyor bilin. Hala kapacaklar beni diye korkuyor herhalde.
İlahi Karaca, kendi dediğine inanıyorsan ha. Hadi iyi akşamlar.
Biraz benimle ilgilensen Ayşe. Her şeyi yok ediysen.
Neyi yok etmişim? Gene ne arıyorsun?
Babamın plakları yok.
Ne plağı Zülküf, plak kaldı.
Bak, pikabı götürdüm, tamir ettirdim, getirdim. Plak yok. Getir şu plakları Ayşe. Plak çalacağım.
Baba, ben diyorum ki yarın ben de hana geleyim.
Hı.
Ha?
He gel, bir sen eksiktin. Sen de gel, tamam olsun. Bizde eğlence bol, gel.
Sen bana bir de kızıyorsun. Sanki kıymet bilen var da.
Sen de ne hatır ne gönül bilir oldun ha Aziz. Kırmadığın kimse kaldı.
Ya ne bileyim, kızın o hayırsızın peşinden yas tutacak Karaca ya. Ben de babayım ya. Allah Allah. İyi oğlu gitsin dağ bayır gelsin. Kızlarım gelsin böyle dizi dizi dizilsinler karşıma. İstemeyeyim ya, istemeyeyim. Zorla Allah Allah. Ya canım sıkılıyor canım, moralim bozuluyor. Elen sağlık.
Afiyet olsun.
Sen benim yastığımı ver, kendi yastığımı, bu ince.
İstersen yerinde yat. Senin yerin boş zaten.
He?
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısı. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısı. Gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın. Gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın.
Az kız şunun sesini Zülküf. Vallahi rezil olduk çoluğa çocuğa.
2 dakika kafa dinleyeceğim. Rahatsız olan dışarı çıksın. Bu plaka da bir daha dokunmayacaksın Ayşe.
Ama bana ne ya? Pikap bozulunca plakları kaldırdık, ne var?
Eski yeni bozulanı kaldırırsın ha? Anladım.
Ya ne yapam? Turşusunu kuram. Ne var sana Zülküf? İstersen öbür plakları da çıkarır, koyarım eski yerine.
Yo yo elleşme. Herkes yerinde güzel.
Gelsin oğulların sap çıksın. Kerim oğlum git babanı çağır. Dicle, Diyar. Gelin babanıza bakın biraz. Deli mi ne?
Ulan Aziz. Ulan Aziz. Senin ta çocukluğunu bilirim ben.
Sen o çorapları nereden buldun Zülküf?
Nereden olacak? Sandıktan çıkardım. Bir de yelek vardı orada. Ben almadım onu sana.
Ne diyorsun sen ya?
Pek güzelmiş. Kim almış olabilir ki? Düşüneyem, düşüneyem. Bulamayayım.
Ne geveliysen sen, kim olmuş değil, kim örmüş diyeceksin. Sen örmedin belli.
He. Başkası da öremez o vakit. Erkek işi değil yani.
He tamam lo. Benim ilk ördüğüm yelek o. Bana bak, ben seni koca diye aldım, sen naftalin çıktın ha. Akşama kadar sandıktan çıkmışsın. De haydi yat artık. Haydi.
Gelin olacak kızlar gibi ne işlenip duruyorsan?
Bunu iltifat kabul edeyim. Gelin olacak kızdan ne farkın var değil?
Bu saatten sonra kime gelin olacak mısın sen? De hele!
Ya ben fidan gibiyken başkasına bakmamışım. Bunca sene sonra ne gelin olması? Şaka yapıyor, anlamıyorsun.
Ben neden gülemeyem senin şakana o vakit? Şaka maka deyip geçiştirme. Ben görmüyorum sanki olan biteni.
Ya sen ne diyorsun? Neymiş olan biten? Söyle ben de bileyim.
Bilmezden gelme bana. Ne sebep andan çıkmışsan bilmiyorum sanki. Kapı aralarında buluşmalar, fısır fısır konuşmalar.
Ya ne konuşması, ne buluşması, ne diyorsun sen?
Bana bak Ayşe. Eğer o Aziz denilen madrabazla aranızda bir şey varsa hem vallah hem billah önce ekinizi sonra da kendimi vururum bilesin.
Esas sen bana bakacaksın Zülküf. 40 yıllık karına, çocuklarının anasına değil mi ki sen bu sıfatı yakıştırıp layık görüyorsan? Asıl ben şimdi seni de, kendimi de, aha bu evi de yakarım ha.
Ayşe, canım ben. Seni görmemek beni daha çok heyecanlandırıyor. Ay parçası gibisin. Yani inşallah öylesindir. Buluşacağımız günü heyecanla beklemekteyim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Kibarın. <laughs>
Sevgiler.
Ulan sen benden izin aldın telefon yalnızken. Ne çabuk patronun malına göz diksen be namus. Çabuk pırı pırı topla defol git buradan. Gözüm görmesin seni.
Abi vallahi bu çatışma ortamı hoş değil. Şunu diyalogla çözsek.
Bu hala konuşuyor. Ulan bırak!
Ben de senin hasretinle yanayım, senin Ayşe. Ulan Aziz! Ulan Aziz! Ulan Aziz! Ulan Aziz!
Sen ne konuşsan Allah'ı seversen ya. Ya güzel güzel duruyor, ne ara kudurdun da bana saldırırsan.
Ulan namussuz, ulan hayasız. Sonunda bunu da yaptın ha? Ne sebepten yaptın bunu sen? Sen ya hiç anlamız kalmadı senin içinde ha?
Zülküf ağzını topla bak teyze ben toplayacağım. Ya niye kudurdu de hele.
Aziz, yediğini her haltı biliyorum. Çocukluğundan beri vazgeçemedin. Şimdi mesajla bilmem neyle kandırıyorsun.
Ulan ne mesajı ne kandırmaz.
Ama yağma yok. Alamayacağım. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Onu sana yar etmeyeceğim.
Git işe ya.
Ha bir hastalık bu kadar ziyan eder adamı ya. Welcome.